Geleceğimizin teminatı çocuklarımızın karne hediyesi Muhittin amcalarından.
Sayın Başkanımız Muhittin Böcek'in direktifleriyle biz de Büyükşehir Belediyesi olarak kültür ve sanat adına yoğun bir şekilde faaliyetler üretmeye devam ediyoruz. Sömestr tatilinde yirmi dokuz Ocak altı Şubat tarihleri arasında çocuklarımıza başkanımızın sömestr hediyesi olarak çocuk tiyatroları şenliği planlamıştık. Her gün saat on üçte gerçekleşecek çocuk tiyatrolarımıza yoğun bir ilgi oldu. Ek seans her güne olmak üzere saat on birde ek seans koyduk. Bugün de burada A K M Perge Salonu'nda saat on birdeki ek seansı çocuklarımız izliyor içeride. E, mutluluklarından da e, görüldüğü gibi gerçekten sömestr tatilini Sayın Başkanımız Muhittin Böcek'in e, çok anlamlı ve sanat adına yine yerel sanatçılarımıza da destek olmak e, işin içinde var. E, çok anlamlı bir hediyesi oldu. Çocuklarımız adına Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir etkinlik. Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e teşekkür ediyorum buradan.
Antalya'daki bütün çocukları bekliyoruz oyunumuza.
Gerçekten de izlediğim en güzel tiyatroydu.
Ücretsiz olması bizim için de çok büyük bir avantaj. Ee, bu süreyi de değerlendirebiliyoruz.
Çok güzel bir oyundu.
Bence Büyükşehir'in muhteşem bir katkısı bu çocuklarımıza.
Oyunları izlemek isteyenler Büyükşehir Belediyesi resmi internet sayfası w w w nokta antalya nokta bel nokta t r üzerinden online rezervasyon yapabilirler.
Antalya için çalışıyoruz.